Hoyrattır bu akşam akşamüstüler daima. Gün saltanatıyla gitti mi bir defa? Yalnızlığımızla doldurup her yeri bir renk çığlığı içinde bahçemizden bir el çıkarmaya başlar bohçamızdan. Levanta çiçeği kokan kederleri. Hoyrattır bu akşam akşamüstüler daima. Dalga dalga hücum edip pişmanlıklar, unutuşun o tunç kapısını zorlar. Ve ruh atılan oklarla delik deşik, İşte doğduğun eski evdesin birden, yolunu gözlüyor lamba ve merdiven, susmuş ninnilerle gıcırdıyor beşik ve cümle yitikler, mağluplar, mahzunlar. Söylenmemiş aşkın güzelliği iledir. Kağıtlarda yarım bırakılmış şiir. İnsan Yağmur kokan bir sabaha karşı hatırlar bir gün camı açtığını. Duran bir bulutu, bir kuş uçtuğunu. Çöküp peynir ekmek yediği bir taşı. Bütün bunlar aşkın güzelliğidir. Aşklar uçup gitmiş olmalı bir yazla. Halay çeken kızlar misali kol kola. Ya sizler ey geçmiş zaman etekleri ihtiyar ağaçlı kutu bahçelerden, ay ışığı gibi sürüklenip giden, geceye bırakıp yorgun erkekleri salınan etekler fısıltıyla, nazla. Ve sen ey esen dallar arasından bir parıltı gibi görünüp kaybolan, ne istersin benden akşam saatinde bir gülüşü olsun görülmemiş kadın, nasıl ölümsüzsün aynasında aşkın, hatıraların bu uyanma vaktinde sensin hep esen dallar arasından. Ey unutuş, kapat artık pencereni. Çoktan derinliğe çekmiş deniz beni. Çıkmaz artık sular altında o dünya, bir duman yükselir gibidir kederden. Macerası çoktan bitmiş o şeylerden. Amansız gecenle yayıl dört yanıma. Ey unutuş kurtar bu gamlardan beni.